Ben yine bowl'a başlıyorum. Oğlum az önce olanı gördünüz mü chat? <laughs> Hmm. Yengenin senden ayrılma sebebi oldu artık. Yok ya, o ban çekilişi yemek için can atıyordu.
Your time.
Evelynn, yoksa erkenden bir kaltis mi açıyoruz?
I got this.
Hmm, bunu böyle koyalım. Bunu istemeyeceğim. Vayne'le Yasuo alacağım, ne olur ne olmaz.
Death.
Seçilmişleri gelirse oynarız. Ve betler bitti chat. Bakayım ben. Ne verdi? Katarina verdi. Oo, bir dakika.
It's all in the card.
Bu ne lan? Elise de verdi.
Every web a masterpiece.
Elise de verdi. Jarvan da verdi.
Purge the unjust.
Şimdilik şunları alalım. Bunlar size kalsın. Bir tane de kılıç ver. C yapalım. Seriden bitirelim oyunu. Ama e, yani Kata'yı büyük ihtimalle salacağım. Cultist Keeper açarız. Jarvan'dan harika bir ulti. Bir zırh daha verdi.
It's all
Cultist Play mi ya? Moonlight Lissandra. Hadi bakalım. Haydi. Net böyle. Açılışımız bu şekilde olacak. Bramble. Kılıç alır ciğer yaparım. Keeper çok kuvvetli bir buff ya. Yani early keeper açıp çok rahat bir şekilde canınızı koruyabiliyorsunuz. Ama adamın Cultist T F'inden korunamıyoruz. Adam da hem mage açıp hem Cultist açmış. Adam daha kuvvetli la benden. Bu itemlar bir tık sıkıntı aslında. Buradan güzel ve bizde büyücü eni falan gelse eni gidilir de. Elise bir daha alalım, bekleyelim.
Every web a masterpiece.
Bir şey yapmayacağız. dokuz ay ve üzeri saplar sıkabiliyor Hazreti Sokatlı. Keeper'ın Türkçesi koruyucu olması lazım. Hmm.
Adam Katarina. on iki ay üzeri sub olursak peki ilerleyebiliyor muyuz? Yok. Yanaktan ileriye gidemiyorsunuz. Katarina yok ediyor bu arada. Ben bu arada buraya win diye girdik de. Yani win hariç herhalde her şeyi aldık.
I
Vayne'i alalım, ne olur ne olmaz. Aha, gidebiliyorsun. Gel gel Hazreti Tokat'ta. Hmm. Coin olayı Steam Elements mi sağlıyor? Evet Minnax. Bahtam elden gidiyor. Aşkım elden gidiyorum ben. Katarina kılıç salmam ki, o kılıç bende. Vermem. Kankam bir tık yaptık onu. Bir tık uyarı veriyorum sana. Haberin olsun. Sen sanki biraz bokunu çıkaracak mısın gibi duruyor bu chatte. Hani bir, bir tık dikkatli olmanı şiddetle tavsiye ediyorum. dokuz mu olsun? dokuzmuş kanka. Warlord paketi bu arada, evet. Al rahatla diyor ama almam. Almayacağım. Warlord gitmem ben bir daha. Özellikle Nidalee ile hiç gitmem. Oğlum şuna vurun lan. Hmm, satalım hadi. on golda çıkalım. Hala bir seçilmiş bulamadık. Güzel. Yani bizi böyle bir tatmin edici bir şey göremedik. Yani Dusk oynayalım. Riven falan oynarız büyük ihtimalle buradan. R F C Hextech mi? Oğlum hadi tamam, her item'ı veriyorsunuz da bu kadar da item ne bileyim çok ilginç geldi bana. Ya insan birazcık da tutar yani. Burayı alamayabilirim. Burayı alamayacağız. Çok sapıkça yani, ilginç. Ben saklardım. Belki de yanlış olanı ben yapıyorum.
death.
Riven bulsak dört keeper açılışı yaparız da. Oha, bu kadar gold çok. Bunu satalım ya. Dusk'a döneriz galiba. Dusk'a dönebiliriz. Red de var. Dusk oynayabiliriz. Sen mesaj mı attın aşkım? Bana gelmedi hiç bildirime. Aşkım WhatsApp'tan bana yazmamışsın bu arada. Ha sen o sen bir saat önceki mesajı diyorsun desene. Ben yeni yazdın sanıyorum. Burayı alır mıyız ki? Diana alacak değil mi burayı ya? Dusk Vayne. Tamam al, alırım ben burayı, düşünmeyeceğim. Oğlum Vayne'in şu var ya, atak speed'ine hiç alışık değilim ha. T F istemeyeceğim. Saldım T F'i. Şimdi kompu düşünelim. Bildiğimiz e, Riven gideceğiz. Cass, Aatrox, Riven, Thresh, Jhin olacak. Allah kabul etsin. Buradakilerin hiçbiri olmayacak. Kritik Riven falan dönse ortadan çok zor olur. Bak J de var. Red veririz. Bir de Hoş veririz. Aha, adam Aphelios'u koymuş. Bu arada Allah yok. Güzel. Stun'ı aldı galiba. Hadi Vayne. Yok. Alamadık. Burayı bile alamıyoruz. Vallahi Riven var. Tamam, Riven alıp bitireceğiz maçı.
Güzel. Ama o Riven'a bak, o Riven'a red'i vereceğim. Sadece red'i vereceğim. Ee, o kalsın çünkü Q S S yapmak istiyorum Riven'a. Şu iki, iki eli kaybetmeyelim ya. Ben burada level'ı bastım. dört keeper kuvvetli. Dördüncü Dusk'a çıkmadım ama. Beklesek mi buraya? Alamıyoruz ki. Bir level kata içimizden geçiyor. Red olsa alırdık bir şey değil mi? Vallahi red'i versek alırdık.
Topple their forces.
Red'i verelim artık. Önemli değil, önemli değil. Yani şöyle düşün bari en azından. Belki çok damage yiyecektik. Yani o belki o damage bizi şimdi ayakta tutacak. Bak mesela bu adama da çok vurduk mesela, öyle düşün. Bir de yedi level'ız. Ben yedi level rollerinde random mesela belki buraya geçerken Riven göreceğim. Peki dört Dusk'ta kalsam. Aha, blue verdi lan. Bir şey diyeyim mi? Full tank Riven'a ne dersiniz chat? Oy ha. Bak gold'u yine ellide tuttuk abi. Aynı hesap oldu. Bir tur sonra ben basarım sekize. Bir tur sonra basarım. Cannon'ı alalım. Arkadaşlar artık Coca-Cola kapaklarına League of Legends maceralarına yüz R P kazandırıyor. Eğer şu şekilde bir şey alırsanız da beş yüz R P kazandırıyor arkadaşlar. Siz de açın bir kola içelim hep beraber. Güzel yapıyorum ha reklamı. Linke tıklayabilirseniz hemen e, sizi en hızlı şeye yollar. En hızlı ve en ucuz şey. Bu kadar. Reklamlar arkadaşlar. Reklamlar.
Find me great.
Lan ve Vayne'i sat, Vayne'i sat. Ölüyordum ama. <clears throat> Az önce gelmeyen V V'ler değil mi? Ben bu V V'leri alacağım. Millete vermeyelim V V'leri. Şimdi bakalım V V giden kimler var? Bu adam V V isteyecek. Bu adama vermeyeceğim. Sana yok V V. Sana da yok V V. Sana da yok V V. Okey.
dört Dusk'a da çıktım. Watch bir Coca-Cola. Kaltisti bozacağız. Buraya Jhin istiyorum. Jhin Yone falan olabilir. Şu an kuvvetliyiz. Bu adam Veigar üşüyecek bu arada. Son bir Veigar'ı kalmış. Veigar bulursak tutalım arkadaşlar. Yoksa gezegen atacak adam ağzıma. Ağzıma ağzıma gezegeni sokacak adam bana.
Pain.
Şimdi ee, Jhin geldiğinde Pyke yerine Jhin'i sokarız. Evelynn yerine de Aatrox'u sokarız chat. O V V'leri vermeyeceğim ama. Bulamayıp ağlasınlar o V V'leri. Ben bulamadım çünkü. Riven'ı gıdıklıyorlar kardeşim. Riven gıdıklanıyor şu an. Ha, yok, Riven'ı Riven'ı bayağı şu an indirip kaldırıyorlar. Hadi oğlum. Oy, oynuyor bu oyunu Riven. Riven bu oyunu oynuyor kardeşim. Alttan çıkmayacağız mı? Çıkamayabilirim ya. Yani şimdi bak şu kalacak da bana buradan sopa gelecek yani. Yone alır geçerim. Riven alırım lan. Riven alırım daha iyi. Riven'ı erken ikilerim. Direkt Riven alacağım. Geliyorum hemen. Levo. Is that you? Aatrox'u alıyorum. Kesi alalım, dursun kes.
A viper.
Adam Veigar üçte değil mi? Zaten son bir kalmıştı. Ee, bunun için ama işte Lilia lazım. Adam baksana seçilmiş kes bulmuş. Jhin geldi.
Is set.
Aatrox geldi. Şimdi şu ikisini saldık diyelim. Tamam, bu ikisini salacağız da kes şey girecek işte. Vayne salalım. Aynen kankam. Sonra bir daha hiçbir Dusk bulamayalım Kartal, değil mi? Riven'da Hextech olsa alamayabilirdik. Kata döndüğünde e, yakma efekti verdiği için heal efektlerim yarıya azalıyor, yarı yarıya. Ya çok varyasyonlu oynayabilirsin. Full keeper oynayabilirsin. altı Dusk'a da çıkabilirsin. Ya bu Kennen girmeyecek ya. Bir gold kaybederim. Çok bir şey kaybetmem. Dursun. Şimdi bu ikisi git, satıldığını düşünelim arkadaşlar. Ee, Cast'le Lilia girecek. Keeper yerine de Zilean açarız. Hem Misty'yi de açarız. Bir D-Claw daha mı geliyor? Hmm. B T artı Runaan. Güzel item. Kayn Lilia. Güzel. Ee, Riven bulmamız lazım. dokuza da gidilebilir de ben bir tık aramak istiyorum çünkü şu an herkes basıp arıyor. Zilean geldi. Zilean bin kat daha iyi. Bir adet Riven istiyorum. Güzel. Tamam, şimdi kuvvetliyiz işte. Şimdi gidebiliriz. Sleepy time. Yetmedi. Yetmedi. Yetmiyor, ikilememiz lazım char'ları. İyi, Aatrox ikilendi. Bir, en azından bir iki level daha geldi char'lardan.
Do not tempt a viper.
Bekleyelim. Kafe dört değil en azından, güzel.
Sleepy time.
Ama dört olmasa da öldürüyor.
Sleepy time.
Sleepy time lafını duyduk be ama gerisi gelmedi. Ama ne açabilirim ki abi dört Dusk'a insek?
Item olarak ne istiyorum? Item olarak da bir şey istemiyorum ki. Dusk item'ı gelirse alalım. Yalnız herkesin Q S S yapması. Tamam, burayı aldık. Güzel, buraya sonunda aldık yani.
They will cry.
Başka Chosen bakarsak alt Dusk'tan düşüyoruz ama. Kesi alır direkt ikilerim ya. Dusk var ama aslında. Dusk'ı alırsam çok iyi ananız. Ya sanki Dusk gidiyorsun kardeşim ya. Allah için yani Dusk'ın bile yok senin. Kes alıp iki, kesi ikileyelim hemen ya. Hiç şey yapmak istemiyorum. Bu adam niye Dusk aldı ki?
Precision.
Şu da iki olsa çok güzel olurdu da. dokuza gidecek. Burada adamı öldürdük öldürdük. Allah'tan Riven'ı attı var ya şey. Helal. Öl lan, öl lan.
When they find
Ah be, çok yakındı. Kanka adam o kadar kötü ki iki Dusk ne veriyor bilmiyor. Direkt Kindred'e vermiş. Boşlu. Doğru. Öldü zaten değil mi o adam? Ölmemiş lan. Yaşıyor lan. Kindred tuşladı. Canlar çok fena. Ben yani en azından iki kere yenilme hakkım var. Bu adam gittiğini yok eder bu arada. Bu adam şu an çok kuvvetli. beş Hunter'a da çıkmış manyak. Hani Aphelios'la alakası yok adamın. Kes burada çok önemli bir rol. Vurdu ultiyi. Sleepy Time de çok önemli. Güzel. Lee Sin'i öldürdük bu sefer. Lan lafı yarıda kesildi lafı. Aldık aldık burayı.
When they find you, they will
Güzel.
In good time.
Bu Zephyr çok iyi. En azından bize bir tur kazandırabilir bu Zephyr. Sleep. Sleepy Time'ı ikileyip Zeal'ını ikilersek güzel olur. Johnny'yi kaldırırız. Yani yoksa beni kaldıracaklar. Ben dokuza basamam ha. Ben ikilemem lazım.
Their bones will wet my blade.
Lilia iki geliyor mu? Aşağı hayır. Jhin geçtim. Jhin geçtim. Çok hızlı gittim.
Well, howdy there.
Neyse ikileyemiyormuşum. Tamam, Yone kalsın. Şöyle yapalım mı? Veigar gelirse Veigar'ı kaldıralım. Tamam, Veigar'a Sleepy Time'ı koyduk abi.
Sleepy time! Sleepy time!
Tamam, bir Sleepy Time daha yedi o Veigar. Aldık burayı. Aldık burayı. Aldık. Hadi. Hayır. Sleepy Time yedi. Vur. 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 Hayır. Alabilirsin. Tık tık. Tık tık. Aa, hayır. Lan Zero'ta öldük ya. O Zero'ta öldük ya. Abi. Ya çok güzeldi. Burayı almam lazımdı.
Their bones will wet my blade.
Bu gelirse beni hoplatacak chat. Bu da hoplatacak. Hangisi hoplatsın arkadaşlar? Ben tam karar veremedim. Burası da hoplatacak beni galiba. Şu dört canlı öldür umarım da. üç bitireyim. Abi inanılmaz ya. Ölme. Dördüncü bitirdik. Çabaladık ama denedik.